Gece ansızın yolunuzu bir kara kedi mi kesti? Sakın korkmayın. Çünkü bu masum canlılar tarihin en haksız efsanelerinden birinin kurbanı. Kara kedilerin uğursuzluk getirdiği inancı nereden geliyor? Gelin bu olayın tarihsel gelişimine kısaca bir göz atalım. Oysa Antik Mısır'da kara kediler kutsaldı. Tanrıça Bastet'in simgesiydi. Onlar kötü ruhlara karşı koruyucuydu. Bu kedilerin öldürülmesini engellemek için kanunlar bile çıkarılmıştı. Ve o dönemlerde medeniyetin yayıldığı diğer bölgelerde de durum farklı değildi. Hatta bazı yörelerde insanın önünden kara kedi geçmesinin şans getireceğine inanılırdı. Ama Orta Çağ'da işler değişti. Kilise kara kedileri şeytanın gözü ilan etti. İnatçılık, özgürlük gibi karakter özelliklerine bile şeytani anlamlar yüklendi. Kara kedilerin geceleyin şeytana dönüştüğüne inanılıyor, bu inanç Avrupa'ya hızla yayılıyordu. İnsanların bu hayvanlara olan nefreti giderek arttı. Evinde kedi besleyen binlerce kadın, cadı ya da büyücü olduğu gerekçesiyle kedileriyle birlikte yakılarak öldürüldü. Salem'de cadı avlarında kara kedilere bile acınmadı. bin altı yüz doksan iki yılında sadece cadılıkla suçlanan insanlar değil, onların kara kedileri de mahkeme kayıtlarına geçti. Hatta bazı tanıklar, kadının kedisi gece insan gibi konuşuyordu diyerek ifade verdi. Sonuç mu? Kediler de suç ortağı sayıldı ve çoğu sahipleriyle birlikte yakıldı. Oysa dünyanın başka yerlerinde kara kedi görmek şans sayılır. Japonya'da kara kedi evin bereketidir. Hatta bekar kadınların daha kolay eş bulacağına inanılır. İskoçya'da ise pencereden bakan kara bir kedi yakında iyi bir misafir geleceğinin habercisidir. Büyük Britanya'nın İngiliz Midlands bölgesinde siyah bir kedi ideal bir düğün hediyesidir. Geline iyi şans ve mutluluk getirdiğine inanılır. Günümüzde ise bu kötü efsanelerin birçoğu yıkılmaya başladı. Kara kediler yeniden seviliyor. Tıpkı bir zamanlar olduğu gibi. Uğursuzluk bir canlının tüylerinde değil, insanın ön yargılarındadır. Ve unutma, belki de sana en büyük şansı getirecek olan o kara kedi olabilir.